FETÖ'ye açık senet, CHP'den Türkiye'yi sarsacak skandal öneri listesi, CHP Terörsüz Türkiye adı altında kurulan komisyona sunduğu 29 maddelik öneri listesiyle gündeme bomba gibi düştü. Liste, yalnızca siyasi tutukluların değil, terör örgütleriyle bağlantılı çok sayıda ismin önünü açabilecek maddelerle dolu.
Siyasi kulislerde toplumsal barış
Maskesi altında terör davalarının altını oymak ve FETÖ, PKK gibi örgütlere açık kapı bırakmak olarak yorumlanan bu öneriler büyük tepki çekti. Listede kimler serbest kalacak? Öneri listesi, doğrudan isim verilerek ve dolaylı maddelerle birçok tutuklunun salıverilmesini içeriyor. Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu serbest bırakılmalıdır ifadesiyle açık çağrı. Osman Kavala, Gezi kalkışmasının simge ismi. Selahattin Demirtaş, terör örgütü PKK'ya yakın söylemleriyle bilinen eski HDP eş genel başkanı. Can Atalay, Gezi davası sanıklarından AYM ve AİHM kararlarının uygulanması isteniyor. Dolaylı yoldan serbest kalacaklar. Listede yer alan diğer maddeler terör, casusluk ve örgüt üyeliği davalarının büyük bölümünü etkileyebilir. Birinci siyaseti dizayn amacıyla tutuklanan tüm siyasetçiler, bürokratlar serbest bırakılacak. İkinci Cumhurbaşkanına hakaret suçunun kaldırılmasıyla bu suçtan hükümlü yüzlerce kişi tahliye edilecek. Üçüncü sansür yasasının kaldırılması ve halkı kin ve düşmanlığa sevk suçunun yeniden düzenlenmesiyle provokatif yayınların önü açılacak. Dördüncü gizli tanık uygulamasına son verilmesiyle FETÖ, PKK ve DAEŞ davalarında kritik deliller geçersiz sayılabilecek. Beşinci TMK'nın muğlak ifadelerden arındırılması ve örgüt üyeliği tanımının daraltılmasıyla birçok terör davası düşebilir. 6. KHK ile ihraç edilenlerin dosyalarının yeniden incelenmesi, FETÖ iltisaklı kamu görevlilerinin geri dönüşüne yol açabilir. 7. Etki Ajanlığı düzenlemesinin kaldırılması, yabancı istihbaratla bağlantılı faaliyetlerin daha zor cezalandırılmasına neden olabilir. Yargıya ve güvenlik yapısına etkisi. Yargı mensuplarının ve savcıların yetkilerini sınırlayan maddeler, özellikle terör davalarının ilerlemesini güçleştirecek. Görevlerini kötüye kullanan hakim ve savcılar cezalandırılmalı maddesi, örgüt baskısı altında yargı mensuplarını hedef haline getirebilir. RTÜK ve Basın İlan Kurumu'nun iktidarın aparatı olmaması maddesi, terör propagandası yapan medya organlarına rahat çalışma alanı açabilir. Eleştirmenlerin yorumu, açık çek açık senet. Siyasi gözlemcilere göre, bu öneriler hayata geçerse, FETÖ, PKK ve diğer terör örgütleri için büyük bir yargı gevşemesi başlayacak. Yüzlerce terör hükümlüsü, casusluk ve örgüt üyeliği suçlamasıyla içeride olan isim serbest kalacak. Örgüt mensupları yeniden kamu kurumlarına sızma fırsatı bulacak. Son söz CHP'nin 29 maddelik listesi, kamuoyunda toplumsal barış değil, teröre açık çek, FETÖ'ye açık senet olarak yorumlanıyor.